Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Hakan. Bugün sizlerle birlikte Farming'in son bölümünü çekeceğiz. Ama son bölüm çekiyorum diye abimle birlikte Farming oynayacağız işte. Ben de attığım videodan da oyuna girmedim. Hemen görüntümü açayım. Tamam da yeter abi, basma. Basma basma. Basma, milletin kulağını ağrıtma. Niye açmadı görüntü? Evet, evet, en son şey yapıyordum. Hı, evet, bakalım. Evet arkadaşlar, şimdi ne yapacağız? Abimle ben haritayı gezeceğiz ikimiz birlikte. O sırada şey yapacak. O sırada bu da çalışsın işte. Ben çalış. Kırmızı traktör var ya abi. Abi kırmızı traktörü şey kenara çeksene.
Hı.
Konuşsana. Konuşsana.
Hı.
Hadi. Yüksek sesle konuş. Sıkıntı olmaz ya. Şuraya bakayım. Göstereyim. Şu. Heh, bunu. Çek bunu kenara. Bak. Kendine bak. Evet, sen devam et. Abi istediğin aracı al. Gel peşimden. İstediğin bir aracı al. Tır al, traktör al, araba al. Ama ben kesin ya tırla ya da pick-up'la giderim. Onu mu aldın? Ben de şu kırmızı tırla. Gel şimdi takip et. Ya da ikimiz şey yapalım. Hı. Takip et. Konuşsana. Evet arkadaşlar, bu arada abimle diyor, şimdi dersiniz abimle arada sırada oynatacaksın diye. Arada sırada hep oynatmayacak değil diye bir şey yok. Ama Minecraft eğer bir şey olmazsa Minecraft'ta yapabilirsem Minecraft'ı abimle birlikte online Survival'da oynayacağız kafamda. Bu oyun da öyle dedim ama bu oyunu geçtik gitti. Evet arkadaşlar. Artık burası odun yeri. Burada normalde odunları veriyoruz. Son kez bakın buralara. Son video.
O gübreyi belki de şimdi kullanabiliriz ama birazdan yapacağımız için akşam çekelim videoyu birazdan yaparız. O yüzden size kullanamam, kusura bakmayın. Artık şey yapacağız. Burası da biyogaz. Biyogaz yeri. Evet abi, düşüncelerin nelerdir bu oyunda, bu oyun hakkında? Heh? Güzel mi? Az bir konuş da. Güzel güzel. Azıcık da sesli konuş. Oynanır mı sence?
Hı.
Heh?
Evet.
Tamam, onayını aldığımdan dolayı. Teşekkürler. Çok yaşa.
Hmm.
Abi videomda öyle küfür falan istemiyorum.
Küfür etmedik ki.
Ediyordun, son anda yırttın. Geziyor hızlı. Evet, station. Yeah. Abi sana da kanal açalım.
Şimdi kanal açsam ben abi bilmiyorum.
Video çekersin.
Ne izleyeceğim video?
Benimle birlikte oyun videosu çekersin.
Evet arkadaşlar, bugün
Kardeş.
kargoyu bu şekilde taşıyor.
Bu şekilde teslim ediyoruz. GoPro alırız, kafana takarsın. Müşterinin yüzüne sansür atarsın. Heh. Kargo bu şekilde teslim edilir diye. Bir şey olmazsa kargoculuk işine girişebiliriz arkadaşlar. Kargo videosu çekip atabilirim.
Kim? Sen mi?
He.
Manyak mısın?
Bizimkilerin de izni olursa tabii ki.
Oğlum o işe girmeyin.
Yok.
Aklınız varsa okuyun, adam adam gibi bir meslek sahibi olun.
Abim girişti de ne oldu? Şimdi kaç haftadır çalışıyor. Oyunu kötü işte. Bak eğer abi şöyle bir şey var. Bak girişebilirim dediysem kargocuların ne yaptığını göstermek amaçlı. Bir günlüğüne ne yaptığını. Yetiş bana. Sen istersen haritanı aç. Bekliyorum seni. Sen istersen haritanı aç, beni gör.
Burada mısın?
Ha, burada. Ben bastım gaza gidiyorum.
Belki sana siz arkadaşlarına sürpriz
Hı.
balık yakalamaya çıkarız burayı.
Allah'tan bir şey olmazsa.
Belki olsaydı.
Yani. Benim aklımda bir plan var. Olursa abim ailecek kampa gidebilirsek onun videosunu çekip atacağım.
Evet. Al al al. Al. Al mazot al. Al da mazot şey, mazotumuz olsun pardon. Aldın mı? Fullendi mi? Tamam 120 daha. 120 bunların kapasitesi. 120'den 0'a kadar. Şu an en iyi meslek hangisi biliyor musunuz mu? Söylüyorum. Hazır olun. Maske ve dezenfektan. <laughs> Koronanın sayesinde şey oldu da. Gel buradayım burada. Buradayım. Şöyle yaparak da arkana bakabiliyorum. Gel lan buradayım burada. Geçilmeyecek yerden <laughs> geçiyorum şu an. Değil mi? Dalga mı geçiyorsun? Değil misin? Bas benim geç önüme. Önüme geç gel. Ha bu tarla da benim bak. Bu tarla da benim. Neredesin? Telif yemeyeceğimizi bil. Abim şarkı açacak da telif yeriz diye korkuyorum. Gel. Buradayım abi. Arkadaşlar bakın. Buradan da tohumunuzu doldurabiliyorsunuz. Tohum bittiği zaman buradan tohum doldurabiliyorsunuz. Abim pek bu oyunu oynamadığı için alışık değil şimdi. Bu arada çok fazla basıyor. Gel. Geziyor haritayı. Neredeyim biliyor musun? Sen neredesin? Yani bu kadar. Tarla nereden çıktı? Harita ufak. Ne yapalım? Ha burada da şey harbor burası. Burası da harbor. Aa burada az mı odun kestim? Evet. Dur. Abim öbürüne geçti. Sonra kapı geçer de gelirsin. Ben geliyorum abi, ben geliyorum.
Gelme.
Niye?
Bir sürprizim var.
Bekliyorum hadi.
Sürpriz neymiş? Onu oraya boşaltamazsın ki.
Boşaltmayacağım.
Ne yapacağım? Çok güzel araba kullanırım, görüyorsunuz.
Bu niye gitmiyor?
Onun en fazla hızı 14. Öyle. Minecraft inşallah olur. Eğer olmazsa başka bir oyun yapacağım. Çünkü bazen kayıtta sıkıntı çıkarıyor. Şöyle abimi de göstereyim. Tamam. Peki.
Göstereyim.
Ne? Traktör alıp da şey yapsana. Kaplar var ya şu. Bunlar var ya. Şunlar var ya.
Hı.
Bunlara da şey koyabiliyorsun. Arkalarına kasa bağlayabiliyorsun falan. Ne sürprizim var söyle. Geliyorum ha. Geliyor. Uçuyor. Ne sürprizim var. Uçtum geldim. Koştum geldim. Baba.
Bir tek biçer döverim bu mu var?
Aha.
Bir tane var da.
Ha. Niye ne oldu ki? İstiyorsan şu taktiği yapabilirsin abi. Ali mi biçer döver?
Yok, sordum sadece.
Niye ne oldu ki? Bakın biçer döverlerine en fazla hızı. En yüksek biçer döverin hızı bu 15, bu 20, bu kasenin nivollandığında 25. Ne oldu? Nasıl durum var? Hı? Hı? Söylesene. Gelin mi? Sen sürprizini yap. Ondan sonra yavaştan videoyu sonlandıralım. 15 dakika olsun, öyle sonlandırırsın. Ya da sen yapacağını yap, onu öyle sonlandırırsın. Sen ne zaman sonlandır dediğin o zaman sonlandıracağım. Tamam mı abi? Arkadaşlar biliyorsunuz burayı zaten. Burada araba gidiyoruz. Yıkadık arabamızı. Buradan benzin alıyoruz. Gidebilirsem alacağım.
Bak şöyle ben yürüyeceğim. Ya full 120. Şunların içine girebilseydim. Ne yapıyorsun abi? Buralar silo. Hatta gelin bir tane kasa, bir kasam var zaten, onu göstereyim. Bir kırmızı pick-up'ım var, bir beyaz pick-up'ım var. Bir kırmızı tırım var, bir beyaz tırım var, bir mavi tırım var, bir de siyah tırım var. Nasıl? Bunların hızı ne kadar la? Bakın tırların hızı 80'e kadar çıkıyormuş. Bunların hızı da 80. Tırla yarışsak var ya seninle. İkimiz berabere geliriz. İkisinin hızı da aynı. Bakın. 50, 60, 70, 70. Görünmez oldu, görüyorsunuz. Silahların oradayım bakalım. Bu sıfırlanmış. Bundan alıp koyabiliyor mu? Koyamıyor. Bir böyle. Bak arkadaşlar bu arada ekinler çürüyor. Onu da göstereyim size. Videoyu sonlandır dediğin zaman sonlandıracağım ama ondan önce her şeyi satacağım, tamam mı abi? Heh. Ya da satmayayım da eğer bir daha yüklersem hesabım gitmezse yine şey yaparım. Ekinler uzun bir süreden sonra çürüyor. Ne yapıyorsun? Gelen mi? İçeydim güllerini. Gitme diyeydim.
Hele ya da ben. Ne oldu? Yanağım şişti. Abi yanağım şişti. Abi yanağım şişti. Bak. Evde Survivor yapabilir miyim ki acaba? Buna da tüm videoların kapak fotoğrafını alıp bunu da birleştireceğim. İyi misin lan?
Hmm.
Bora nerede?
Tövbe estağfurullah ya.
Ağzınızdan hayırlı kelime. Hiç. Hiç. Benim abimle benim hiç ağzımızdan hayırlı kelime çıkmaz. Aha arkadaşlar ekinler çürüyor. Bak böyle çürüyor. <laughs> Aha abi çürümüş halleri ekinler.
Bahçede bir kapısından
Bunlar ağızlık alacağım. Ceza yemeyeceğiz.
merak etme, zaten ağızlık mevcut olacak.
Yani cezası var.
Cezasını
Hadi onu cezası değil de insan sağlığına zarar.
söyledik İnsanlara zarar vermemek için hayvan beslerseniz biraz insanları düşünerek bir, ikincisi hayvanlara kötü muamele göstermeyin ki hayvanlar iyilik olsun.
Yani. Bak benim rahmetli dedemden bir tane kuşum var. Abime bize yadigar kaldı. Kuş tam bir masraf ötesi. <laughs> Kendi ballı yemiyle kalkıyor diyor.
İnsanoğlu nasıl ama şu insanoğlu nasıl büyükse hayvanların da duyguları vardır.
Geliyorum abi.
Hayvanlara
Geliyorum yanına.
lan gelmesin.
Tamam gelmiyorum hadi kızma. Bakalım bir beyaz kitap kaldı, bir de kırmızı kitap kaldı. Ben de kırmızı kitap.
Pick up. Pick up. Daha buna ne yapılacak biliyor musunuz? Daha buna şey yapılacak. Kapak fotoğrafını hazırlayacağım ben bunu. Ondan sonra kapak fotoğrafından sonra ne yapacak? Videoya kapak fotoğrafı koydum. Bu arada kapak fotoğrafıyla yorum açmayı ayrı ayrı isterseniz bunun videosunu da ayrı ayrı atarım. Siz isterseniz tabii ki de. Yoksa böyle kalır. Benim için fark etmez. Yorumlar için kolay. Gösterdim. Videolarda listeye giriyorsunuz. Oradan sağ, sol veya sol üstte bir tane çizgi oluyor. O çizgiye basıp videolara tıklayıp ondan sonra şey yapıyorsunuz. Hangi videonun yorumu kapalıysa o videonun üzerine tıklayıp orada kalem işareti var. Ona tıklıyorsunuz. Orada yan gelişmiş ayarlar var üstte. Ona tıklayıp oradan yorum açma kapama yerleri var zaten. Hadi hadi bakmıyorum. Sen mi yapıyorsun?
Şimdi arabayı bana sor.
Ben neye geçeceğim?
Oğlum geçmesene, sen yanımda dur.
Görmedik bir şey. Görmedik bir şey, görmedik hadi. Bana sal. Sal bana. Gaz bende, pedal, direksiyon sende. Hadi gaz sende, direksiyon bende. Nereye kırayım? Gaz sende, direksiyon bende. Nereye?
Arabaların olduğu yer.
Hayır, ben ne yaptım bu arabaları? Fren yapmak gibi.
Kanallarım, benim kanalım son dedim ya.
Evet.
Böyle bir şey.
Kanal değil, video.
Videom son dedim ya.
Hı hı.
Böyle bir video hazırlamak istedim.
Teşekkür ederim abim. Düşünmüş. Evet arkadaşlar, burada videomuzun sonuna gelelim. 15 dakika dedim. 22 dakika çıktı.
Son saygımızı da verelim. Bir şöyle ver desin de. Evet abi, diyeceğim bir şey yoksa kapatıyorum videoyu. He?
Dikkatli olun.
Maskeyi takıp sosyal mesafeyi koruyup dezenfektanımızı oha yavaş lan, yavaş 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 <laughs> çarpacağım. Yavaş diyorum, çarpacağım diyorum, neden de şey yapıyor. Oyunla ilgili diyeceğim bir şey yoksa abim sonlandırayım.
Hadi herkes hakkını helal etsin.
Bak kanalı kapatmıyoruz da bu şeyi yapıyoruz. İyi arkadaşlar, izlemek isterseniz Farming Simulator 16 yazın. Bu kadar. Ondan sonra yazdıktan sonra kapak fotoğrafı, oyun kapak fotoğrafı bu. Ben oyundan çıktım, sen nasıl oynuyorsun? Tamam. Çıkıyorum artık. Kapatıyorum kaydı. Kanala evet arkadaşlar, burada bu Farming Simulator'un sonuna gelelim. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Yorum da bırakın. Hepinize iyi seyirler, iyi günler. İyi akşamlar. Kapatın.